Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay, pratik, hemencecik yapabileceğiniz bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. Öncelikle yoğurma kabıma 2 tane yumurtayı kırdım. 1 su bardağı süt ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Miktarını arttırabilirsiniz malzemelerinizin. 2 yumurta yeterli gelecektir. 2 su bardağı süt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben az yapacağım. Şimdi 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı un ilave ediyorum. İnce ince doğramış olduğum azıcık maydanoz var. Onu da ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Dereotu da çok yakışıyor. Dereotu da kullanabilirsiniz. Hamurumuz hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Güzel akışkan bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Tavamızı hafiften yağlıyoruz. Karışımından bir kepçe ilave ediyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre şöyle çok azıcık daha ilave ettim. Tavanız büyükse 2 kepçe ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Böyle küçükse azıcık bir kepçe ve bir de yarım kepçe yeterli gelecektir. Üzerine çok azıcık daha bir yağ ilave yapıyorum ve her tarafını yağlayacağım ki çevirdiğimiz zaman çok daha güzel kızarsın. Krebimizin üstü kurudu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle kontrol ediyorum. Hafiften kızarmaya başlamış. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben şöyle kaşar peyniri rendeledim. Şöyle ilave ediyorum. Diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Bakın mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Harika oldu. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Kolay, pratik. Çocuklarınız okula gitmeden bile yapıp hemen çocuklara tattırabilirsiniz.
Şöyle kontrol ediyorum. Diğer tarafı da çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen tabağıma alıyorum. Tavamızı yine hafif yağladık. Benim bir bardak ölçümden arkadaşlar 3 tane çıkıyor. Sizler arttırırsanız daha da fazla elde edersiniz. Bir bardak süt kullanmıştım. 2 tane yumurta. Eğer bir bardak süt kullanacaksanız yumurtayı da teke düşürebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan üzerinin kurumasını bekliyorum. Tavam yeterince yağlı olduğu için üzerini yağlamıyorum arkadaşlar. Çeviriyorum. Hafiften altı da pişmeye başladıktan sonra kaşarını ilave edeceğiz. Hafiften pişmeye başlamış. Şimdi kaşarını yine ilave ediyorum. Kenara çok gelmesin. Bakın ben çevirdim arkadaşlar. Harika oldu gerçekten. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. İkinci krebim de pişti arkadaşlar. Hamur yoğurmadan çok güzel şekilde sizlere kahvaltılık yaptık sizlerle. İster gözleme deyin, ister kahvaltılık deyin, harika bir lezzet gerçekten. Kahvaltım servise hazır arkadaşlar. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. İnanın muhteşem oldu. Çok lezzetli, denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah.